Hepinize merhaba bugün Hepinize merhaba bugün size bugün arkadaşlar şeyde bir gün geçirmek arkadaşlar, 24 saat hapishane.
Dur dur, yemek alayım lan. Ben şimdi kendime yemek alacağım. Hapishanede.
Bugün hapishane hikayesi yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Ya dur daha şimdi yapma. Yemek alıyorum kendime. Gardiyanlar oradan yemek alıp yemiyor.
Al al al.
Gardiyanlar oradan yemek alıp yemiyor Kayra.
Ben kendiminkini yapacağım.
Kendine yemek alma.
Kendimi yapacağım ya. Evet arkadaşlar, bugün hikaye yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Hemen bekleyin. Ne kadar da güzel bir gün. Hemen gideyim. O ne oğlum?
Eller havaya, eller havaya. Gel buraya.
Sen kimsin oğlum?
Gel, ben polisim.
Ah. Tamam.
Gel benimle.
Polis ne alaka?
Düş önüme.
He, ne oldu?
Gel benimle.
He.
Düş önüme.
He he.
Git, gidiyoruz.
Vurma lan. 3 canım kaldı göt. Bir daha vurma. He, bu ne? Hapishaneye niye geliyorum ben?
Gel buraya. Gel buraya.
Ben ne yaptım? He, ben ne yaptım?
Geç içeri. Geç içeri. Geç içeri.
Aç.
Geç içeri, sonra söyleyeceğim.
Aç kapıyı.
Geç.
Tamam. Nereye gideceğim?
Bekle bekle. Gel gel.
Ne yap?
Geç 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 geç. Geç içeri, geç geç.
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım?
Geç.
Ne yaptım ben? Kaç. Açmayacağım ben.
Geç geç geç.
Oğlum aç oldum, aç aç. Bak harbi açtım gitti.
Geç buraya. Geç buraya.
<coughs> Pardon da bir şey diyebilir miyim?
Evet. Gir içeri öyle de.
Bu ne oğlum, bunlar ölmüş.
Ölmedi, uyuyorlar. Sen de uyu yanlarına. Gir uyu.
Hadi.
Gir uyu yanlarına.
Tamam uyuyalım. Oğlum sen de uyuman lazım. Tam sette çok o zaman.
Tamam, sette çekeceğim zaten. Kalkın.
Heh. Ben çok acıktım ya. Harbi bak.
Ne istersin?
Et.
Et mi?
Evet.
Tamamdır, ben kantinci abiden bir et alıp geliyorum.
Bana vurma lütfen ya. 3 canım kaldı lütfen. Ne kantin oğlum, sizde kantin var.
Kantinci abi et kaç lira?
Siz ne bu amına koyayım? Okul mu? Okul hapishanesi mi ne? Aa, takas yapabilirim.
Kaç tane istersin?
5. Canım da dolar en azından ya. Bana vura vura. Vura vura. Vura vura öldüm ya.
Sus, konuşma.
Ne bağırıyorsun lan göt?
Fazla konuşmuyorsun burada.
Sana hayırdır amına koyayım? Hadi ver bana.
Al şu eti.
Niye biftek veriyorsun, et dedim ben.
Al et. Et işte.
Tamam.
Dur ben kendime alayım.
Size vermeyeceğim.
Konuşuyor ses geliyor. Lan kim vurdu bana? Oğlum çok az canım.
Kavga çıkarmayın ha içeride.
Ya ne kavgası, ne alaka ya? Bir canım da olsun.
Ben de gideyim artık.
Git git.
Hava almaya çıkmak isteyen var mı?
Ben
Tamam, yemeğini yedin mi?
yedim.
Çık hadi çık. Çık.
Tamam. Heh.
Ya yürü, yürü önümde. Yürü önümde.
Bana sopa verebilir misin?
Hayır vermem.
Bak lütfen bir şey yapmayacağım.
Hayır geç geç geç.
Ya lütfen. Nereden? He? Dur geçeceğim tamam.
Geç geç kapıdan geç.
He? Açıyorum.
Geç kapıdan.
Bahçeye mi çıkayım? Yağmur yağıyor.
Evet bahçeye çık geç.
Yağmur yağıyor.
Hava alacağım dedin.
Ya, bana pardon da bana bir mont falan verin yani üşüyorum. Yağmur yağıyor. İstemiyorum, istemiyorum. Çıkarın beni.
Tamam çık.
He.
Çık.
Lan çık. He. Hapishaneme geri gireceğim.
Tuşa bas. Yine tuşa bas.
Ben geri gideceğim hapishaneme ya. Hapishaneme geri gideceğim ben. Ne alaka?
İstersen seni tekliğe alalım.
Ne?
İstersen seni tekliğe hapse alalım.
Ya, evet olur olur.
Tamam çık. Çık dışarı çık.
Açın lütfen. Ya.
Gir şuraya öldür adamı.
Tamam.
Bu zaten çok yaramaz ya.
Aç.
Öldür adamı.
Adam gel bakayım. Nerede bu?
Öldür la.
Tamam öldüreceğim.
Ben de adamı öldürmeye çalışıyorum şu an.
Sen öldürürsün sen. Gardiyansın sen.
Ama çek. Bana doğru sürükle adamı.
Tamam. Abi ben elimle niye öldürüyorum? Ha öldüm. Tamam hadi.
Öldürdüm. Şimdi tek yatacak, tek kalacaksın o odada.
Yatacağım ben. Yatıyorum.
Uyuyorum. La burada iki tane köylü kalmış. Neyse ya dışarı çıkmışlar.
Uyanayım. Ne yapacağız ya burada? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya?
Kitap okuyabilirsin. Bak orada kitap var.
Hani nerede? He doğru. Kitap okuyalım hemen. Oturacak yer yok. Nereye oturacağım?
Yatağa otur.
Tuvalette mi?
Tuvaletin varsa tuvalete de gidebilirsin.
Evet tuvaletim var. Oh. Pardon da adam.
Benim 2 dakika işim çıktı, gidiyorum.
<coughs> Oh.
Sakın kaçma.
Oh. Tamam yani. Ah. Oh. Karnım ağrıyor benim. Gerçekten. Ah.
Aa, kazanın içine girdim ya. Oh, banyo yapıyorum ya, çok sıcak. Bak bak. Ne yapıyor?
Banyo yapmak için değil ki o.
Ne yapmak için?
Elini yıkamak için.
Oh, bak şunlar elini yıkıyor. Elini yıkıyor birisi. Diğeri de elini yıkıyor. Bu arada bu köylüler harbi akıllı ha. Yani elini yıkıyor. Ben de burada yatıyorum. Aa.
Sonra elimde kitaplarla geldiğimi görünce şaşırmışsın. Sonra masaya oturup bir şeyler yazmaya başlamışım.
Ha, kitap aldı. Ne yazıyor acaba? Ne kitap aldı, ne yapıyor? Masaya gitti. Masadan bir şey yazacak galiba. Ne yapacak acaba? Çok acıktım ya ben. Şöyle biftek yiyeyim. Tamam. Yeter bu kadar. Ne yapıyor acaba? Ne yapıyor acaba ya?
Kayra benim şarj fena hiç girmiyor.
Ah. Oğlum ya nasıl çıkamıyorum da burada ne? Abi ya. Ne yapacağım ya?
Ben annemden kılıfı çıkarmasını isteyeceğim.
Ne yapacağım oğlum ya?
Kayra bekle orada, dünya kapanırsa çıkarsın, haberin olsun.
Ne yapacağım? Arkadaşlar. Abi. Dur tuşumu yapayım. Oh! Sifonu da yana koyamazsınız abi. Boklara mı ne basıyorum ya? Oo. Bu arada gardiyan gitti, kaçacağız. Kaçabilirim. Ama neyse ben kaçmayacağım. Şu gardiyan kitap yazıyor. Gizlice kaçacağım. Ha, gizlice kaçacağım. Gizlice kaçacağım. Şaka şaka. Sonra kaçarım arkadaşlar. Sizce kaçayım mı kaçmayayım mı? Ama sona doğru kaçacağım. Susun.
Tamam.
Hadi şimdi takacağım.
Gel. Kılıfı çıkar.
Çıkardım, şimdi tam takılabilir.
Tamam. Evet arkadaşlar, kitap yazıyor. Ne yapabilirim acaba ya? Kaçamayacağım da ne alaka kaçamam.
Şarj olmuş ya. Gir gir.
Şarj kaç olmuş?
Girmiyor, şarj girmiyor.
Oğlum ya. Şarj girmiyor. Ne yapacağım? Tamam giriyor.
Ya ne girdi ya?
Bak, bekle girer.
Bak girmiyor, hiçbir şekilde girmiyor. Bak girdi girdi girdi. Girdi kanka.
Evet arkadaşlar.
Dikkatli ya.
Keşke ne yapacağım ya. Abi ya. Oğlum ne yapacağım? Kaçmak isteyeceğim ya. Kaçabilir miyim acaba ya? Sen duymuyorsun. Arkadaşlar. Kaçayım ya. Kaçayım en iyisi. Hadi bakmıyor gel. Fark etme. Tamam. Şöyle yapalım. Koyalım. Geri. Tamam. Kaçtığımızı anlamasın da taş koyalım şöyle. Şöyle kazalım. Evime girmek istiyorum.
Sonra bir gün gelip de burada kitabı bulmaya çalışmışsın ha?
Şöyle. Bakayım neredeyim. Bakacağım çıkmış mı? Şöyle. Hı. Aha da. Buldum. Aha buldum. Aha evime. Evime geldim. Evime geldim. Evimde hapishane.
Ama sonra kitap merak edip geri gelmişsin.
Kitaptan Çince mi yazıyoruz? Ne?
Kafama göre yazıyorum ki gizemli olsun.
Ah, kaçtım arkadaşlar. Ama o kitapta ne yazıyordu ya? Bakmak istiyorum. Hadi bakalım kitapta ne yazdığını. Aha. Yol şurası. Bura açık kalsın da sonra giderim.
Bir ara elim giderken kitabı içeri düşürmüşüm, anlamamışım.
Şuraya açayım.
Şuraya atayım şunu.
Aha geldim yerime arkadaşlar. Kitapta ne yazdığını merak ediyorum. Anlasın diye şöyle geldim. Aa. Bakayım ne yazıyor. Aa, Çince şeyler yazıyormuş.
Ay, tabela deme.
Tamam hadi. Acaba nasıl şeyler yazıyor? <coughs> Şimdi arkadaşlar kantinden bir şeyler isteyeceğim.
Ne oluyor burada? Ne istiyorsun?
Ben kantine gidebilir miyiz? Kantinden çok acıktım da kantinden.
Ne alacaksın?
30 tane hepsine 30 tane alabileceğim da.
Hepsi. Ben de hepsinden yok şu anda ve
Biftekten lütfen 27 tane. 27 tane biftek alabilir.
Bakayım Kayra nasıl? Kayracığım nasılsın?
Hadi hadi 27 tane biftek lütfen, 27 tane. Bak hadi. Vuramıyorum da adama ne yapmış ya? Yaratıcı herhalde. Game Mode 1 almış. Veya unuttum işte Game Mode 1.
Bunu çok hızlı şekilde harfler karaladığını görmüşsün.
O ne lan öyle? Ne yapıyor oğlum bu? Ne biçim kitap yazıyor? Pardon ama lütfen ben 27 tane biftek alabilir miyim? Çok acıktım. Of vallahi billahi vermiyor he. Bakmıyorken kazayım da biftek alayım. Aha arkadaşlar.
Ne yapıyorsun burada? Hey!
Ne oldu ya? Bir şey yok. Sen bana biftek verebilir misin lütfen 27 tane?
Gel, gel şuraya, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı.
Bak Allah tam şakasına yaptım ya, şakasına yapmıştım ya.
Çık dışarı.
Bak lütfen vurmayın.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bak. Allah rızası için ya. Biftek istiyorum sadece.
Gir şu hücreye, gir şu hücreye.
Biftek istiyorum. Tamam tamam.
Gir, gir şuraya.
Lan. Lan çıktı. Biftek.
Zaten onun hapis süresi bitmişti, gidiyordu.
Biftek verebilir misiniz lütfen?
Onun hapis süresi bitmişti, gidiyordu zaten.
Tamam biftek verebilir misiniz?
Vermeyeceğim.
Niye?
Hatta vereyim tamam. Sadece biftek ama.
Tamam 27 tane.
Tavuk vereyim mi tavuk? Veya balık.
Balık, evet balıkla tavuk ver lütfen lütfen. O 30 tane istiyorum. Pardon arkadaşlar. Hadi lütfen istiyorum.
Bekle.
Adam uçuyor uçuyor havada uçuyor ya. He yok şeye basıyormuş.
16 ister misin?
Tamam olur.
30 tane balık ayırdım. Ayırdım sana 30 tane. Tavuk.
Tavuk da. Tavuk da 20 21 tane.
Lütfen.
20 kaç?
21. 24 de olur. Abi 21 yapmış. Neyse 24 tane istiyorum hatta.
Tamam al. Al ikisini de veriyorum sana gel.
Hadi yemeklere. Biftek de istiyorum.
Biftek vermeyeceğim onu.
Tamam ver balığı.
Balık arkanda. Bir de benim bir tane kitabım kaybolmuş.
Hani yok. Balığım yok.
Aldın envant.
He, kitabım al, bu olabilir belki, bilmiyorum.
Ver.
Al bak.
Alamıyorum. Heh, aldım.
Bu kitap mı?
Benim kitabımı nasıl buldun? Ben bunu yazıyorum.
Nasıl buldun dersen yani sen şuraya düşürmüştün, ben de bu kitap ne diye yani aldım.
Sonra direkt yazmaya başlamışım.
Pardon, ben çok çay içmek istiyorum, içecek istiyorum. Yemeği yok ki. Oğlum bakmıyor lan, kaçayım mı?
Kaçamazsın.
Nasıl yapıyorsun? Bakmıyor lan çocuk, kaçayım mı işte?
Hayır kaçamazsın.
Ya, tamam kaçmayacağım yani, şaka yaptım. Niye kaçayım ki yani? Ya kaçmıyorum kaçmıyorum. Heh. Arkadaşlar bundan kaçacağım ben.
Tamam bir sayfamız bitti. Güzel. Son cümleyi de yazalım. Evet. İkinci sayfaya başlayalım.
Arkadaşlar hemen şuradan yapmamız lazım. Oğlum bu ne ya? Var ya şu gardiyan da çok tuttu ha. Aha geldim. Evet arkadaşlar kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Evet arkadaşlar bu kadardı. Gördüğünüz gibi sonra bu hapishaneden kaçıyor. Bu kadardı arkadaşlar. Bu videomu kadar.
Ama bu kadar değilmiş, sen bilmiyor musun?
Hepinizi seviyorum. Bye.